Herkese merhaba. Ee, Borsa Yatırım'a hoş geldiniz. Yine uzun süredir video yapamadım. Ee, öncelikli olarak e, başımız sağ olsun. Ee, çok büyük bir deprem yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Yani söylenecek bir şey yok. Umarım herkes, e, geride kalan herkes daha iyi olur. Şimdi analize gelecek olacak olursak arkadaşlar, e, şimdi Cusan'la alakalı ben uzun süredir Cusan'la ilgili e, yani borsada belki video yapmıyor olabilirim ama e, belli hisseleri yine takip ediyorum. Cusan da benim radarımda olan hisselerden biri. Yani özellikle iki bin yirmi ikiden sonrasına bakalım. Yani iki bin yirmi ikide örneğin bu hisse şurada ne kadarı görmüş? Kontrol ediyorum. Yani ağırlıklı ortalaması dokuz dese, dokuz diyebiliriz. Hani dokuzda başlamış. E, tepe noktası da yirmi iki görmüş. Yani yaklaşık iki buçuk kat gitmiş. Zaten bu hissenin, e, şu an sermayesi yetmiş bir, e, yetmiş bir milyon iki yüz elli bin. E, net karı ise yıllıkta yüz elli yedi bin. Yani yaklaşık zaten sermayesinin iki katı bir karlılığı var. Yani bu şu, şu demek oluyor. Yani hisse aslında çok istikrarlı ilerliyor. Sermayesinin iki katı karlılık yapmış ve iki katı da fiyatlamış ardından. Şu an piyasa değeri defter değeri oranı üç elli beş, üç nokta elli beş, F K oranı ise sekiz nokta on üç, bence gayet ideal. E, potansiyeli çok yüksek. E, yani şu an net bir hedef veremiyorum ama şunu iletebilirim. Çünkü net hedef ve-, veremememin nedeni de şu. Yani potansiyeli var ama tabii ne olacak? E, şu an, e, işleriyle alakalı onu öngöremediğimiz için. Ama karlılığı devam ettiği sürece iyi noktalara gelecektir. Yani net hedef veremesem de örneğin, e, son on iki aylıkta yirmi beşi görmüş. Şu an fiyatı on yedi doksan üç. Yani en azından, e, bu yıl içerisinde kendisini diyelim ki ikiye katladı. En kötü ihtimalden bahsediyorum tabii ki burada. Yani elli T L civarlarını görür ki zaten yakın dönemde, e, gördük zaten demir çelik firmaları e, e, tavan serisi yaptı. Tabii sonradan düştü, sonradan topladı. E, yani bunun da bir etkisi olacaktır. E, burada yani benim tahminim hani son, e, önümüzdeki bir yıl içerisinde elli T L'leri zorlayacağını düşünüyorum. E, ilave olarak, e, yani burada Cusan'la alakalı yatırımlarına da tabii bakmak gerekiyor. Yani o kadar detaylı incelemedim. Ama genel olarak baka-, bakacak olursak, e, yani yeni işler alıyor.
Örneğin en son haberde Çuhadaroğlu mevcut alüminyum profil üretim kapasitesini yüzde yetmiş artıracak yeni bir üretim tesisi yatırımı yapılmasına karar verdi diyor. on dokuz Ocak iki bin yirmi üçte. Yani arkadaşlar bu bir şirket sürekli yeni işler alıyorsa ve bu yeni işleri yaptığında tabii ki zarar değil de kar elde ediyorsa, karlılığı artıyorsa bu hisse belli bir e, zaman diliminde elbette ki yükselir. Yani bu kaçınılmaz bir gerçektir. Şunu da asla unutmayın. Örneğin kendinize bir sepet yaptınız. Karlılığınız diyelim ki e, yani yatırımınızı yaptınız ve yüzde otuz yüzde kırk kârdasınız. Burada kısa vadede yüzde otuz yüzde kırkı direkt sat yapıp ondan sonra tekrar e, alış yaptıktan sonra eksiye de gidebilirsiniz. Ben eskiden al sat yapardım, yani traderlık yapardım ama buradan çok büyük paralar kazanamadığım için uzun vadeye döndüm. Emin olun şu an belki beni ilk defa dinliyorsunuz ya da ilk defa borsa ile ilgili e, tecrübeleriniz var. Şunu düşünüyorsunuz, bu insanlar, e, ben çünkü ilk girdiğimde borsaya şunu gördüm, yani al satta gerçekten para kazanılıyor. Ama işte piyasa terse döndüğü anda o kazandığınızdan çok fazlasını kaybedebiliyorsunuz ki kaldıraçlı işlem yapıyorsanız, örneğin Viop gibi e, çok büyük paralarda kaybedebiliyorsunuz ve kazandığınızın e, yani kazandığınız zaten gidiyor, ilave eksiye giriyorsunuz ve krediyle işlem yaptıysanız ya da kredi çekip e, hisse aldıysanız bu da sizin sonunuzu getirebiliyor. Yani hayat tabii ki deneme yanılmadan ibarettir. Ama yanılmadan da belli şeyleri öğrenebiliriz. Örneğin tecrübe edilmiş, edilmiş yani tecrübe etmiş kişilerin videolarını izleyerek, kitaplarını okuyarak e, bu tecrübe edinebiliriz. Ben bunu kötü tarafından gördüm. Yani aldım, sattım, zarar da ettim, kar da ettim. Ama örneğin paramı e, hisselere değil de başka bir yatırım aracına koymuş olsaydım zaten o karı elde edecektim. Aktaracağım başka bir bilgi yok arkadaşlar. CUSAN'la ilgili. E, yani CUSAN e, potansiyeli yüksek olan bir firma. İlave Borsa İstanbul şu an gerçekten potansiyelin çok çok altında. E, umarım e, hem Borsa İstanbul olarak hem de Türkiye olarak e, daha güzel noktalara geliriz. E, tekrardan hepimizin başı sağ olsun. E, Borsada yatırım olarak e, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.